Teşekkür ederiz. Çok sağ olun efendim. Üçüncü yarışmacımız Turgut Bey ile birlikteyiz. Hoş geldiniz Turgut Bey.
Hoş bulduk Ali Sami.
Nasıl güzel performanslardı, değil mi?
Güzeldi.
Elvan Hanım başladı. İki tanecik harf alıp 9600'e bağladı hadiseyi. Çıta ciddi. Arkasından Murat Bey geldi. İlk soruda takıldı. Morali biraz bozulur gibi oldu. Fakat sonrasında canavar gibi devam etti. Ne olduysa havacıvada oldu.
Biraz havacı bu.
7000 <laughs> havacıva oldu. 7600'e bitirdiler ama 9000'in üzerine rahat çıkabilirlerdi. Belki daha da güzel bir performans sergileyeceksiniz siz.
Göreceğiz bakalım.
Ben bugünü 9800'e bağlarız gibi düşünüyorum.
İnşallah.
Elvan Hanım'dan korkuyorum böyle düşündüğüm için ama ne bileyim öyle bir hissiyat var içimde. Biraz da siz kendinizden bahsedin.
46 yaşındayım.
Maşallah.
İzmit'te oturuyorum. Doğma büyüme İzmit'teyim.
Hı hı.
Bir özel firmada lojistik uzmanı olarak çalışıyorum.
Kolay gelsin, kolay gelsin. Bir kızınız var değil mi?
Bir kızım var, Nil.
Nil.
Hı?
Buradan ona selam gönderelim çünkü o da bizim takipçimizmiş.
Evet. Her akşam seyrediyoruz.
4,5 yaşında.
Evet.
Harfleri falan biliyordur.
Harfleri biliyor.
Oh maşallah.
Rakamları biliyor.
Çok güzel. Buradan selam gönderelim. Onun pozitif enerjisiyle 9800'e doğru bir yolculuk yapalım. Gelsin mi ilk soru?
Hadi bak. Gelsin.
Hadi gelsin. Turgut Bey'in ilk sorusu diyor ki, argoda bıçkın ve belalı anlamında kullanılan bir akrabalık adı. Hangi akrabamız argoda?
Dayı.
Efendim?
Dayı.
Dayı. 400 puan değerinde. İkinci sorumuz daha net bir soru efendim. Buyurun. Kaynağından alınmış. Aynı topraklarda yaşayan, aralarında dil, tarih, duygu, ülkü, gelenek ve görenek birliği olan insan topluluğu. 4 harflidir.
Harf alayım bir tane.
Almayın burada. Bulursunuz bunu. Nokta nokta devleti mesela. Halk, halk. Halk diyebilir miyiz? Ama diyor ki dil, tarih, duygu, ülkü, gelenek, görenek birliği.
Ben bir harf alayım.
Aldık bir harf ve durdurduk. U harfiyle başlıyor.
Ulus.
Ulus. 300 puan. Yerleşti yerine. Şimdi geliyor 5 harfli cevaplar. Önce soruları elbette. Üstelik ayrıca anlamında bir zarftır. Bağlaç olarak da kullanılır. Anlamı çok değişmez. O zaman da hem de anlamında kullanılır. Mesela ne diyelim? İşte kolonyamı sürüyorum. Hem de dezenfektan kullanıyorum. İkileme olarak çok kullanılır. Üstelik üstelik senin hakkında dedikodu yaptı. Üstelik üstelik hakaret etti.
Bilakis değil.
5 harfli bir kelime.
İkileme olarak da kullanılıyor. Üstelik ayrıca anlamına geliyor. Bağlaç haliyle de hem de, bile.
V de değil.
Alacağız mı bir harf?
Bir harf alalım.
Aldık bir harf. Bu alabileceğimiz son harfti. Keşke ilk harfi gelseydi. Ortada bir T harfi. Kafanızı karıştırır bu.
Biraz.
Neden? Çünkü o ortada duruyorsa eğer sessiz harfle başladığı belli. Peki acaba sessiz harfle mi bitiyor? Zannetmiyorum. Üstelik, ayrıca
Kati. Kati. Değil.
bu buton yıllardır bizimle. Ayrıca en eski ögemiz. Turgut Bey.
Bilemedim.
Neymiş? Hatta.
Hatta <laughs> çok basit.
Basit gibi gözüküyor ama zorlu soru üstadım. Yani daha öncesinde de birçok kişinin canını yaktı. Az harf almak durumunda kaldığınız için de istediğiniz gibi atlatamadınız.